Merhaba arkadaşlar, bugün katı meyve sıkacağı olmadan nar suyu yapacağız. Nar suyunu dondurucuda nasıl sakladığımı da göstereceğim. Videomuza geçmeden önce destek için abone olmayı, izledikten sonra da beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın lütfen. Şimdi hemen yapımına geçelim. Öncelikle narlarımızı kolayınıza gelen bir yöntemle ayıklayın. Ben genelde bu şekilde kesiyorum. Böyle dilim dilim olunca e, ayıklaması da bana göre kolay oluyor. Ayıklarken şu beyazların içine karışmamasına dikkat edin. Bunlar acılık veriyor. İki yöntemle göstereceğim arkadaşlar. En sevdiğim ilkiyle başlıyorum. Süzgecime tanelerimi aldım. En sevdiğim yöntem bu. Köpürme, acılanma kesinlikle olmuyor. Bardağın tabanıyla bastırarak suyunu çıkarıyorum. Çıkan suyu süzüp bir kaba alıyorum. İkinci yöntem ise blenderla ezmek. E, kabınız derin olsun ve gezdirerek değil de ilk etapta olduğu yerde bastırarak ezin. Yoksa e, etrafa aşırı derecede sıçrıyor. Sulandıktan sonra daha da rahat ezilecektir. Her tarafını da gezdirerek iyice suyunu çıkarabilirsiniz. Blender çekirdekleri parçalamıyor. O yüzden acılık da vermeyecektir. Tamamen blenderdan geçtikten sonra ince bir süzgeçten süzeceğiz. Posasını iyice ezip bütün suyunu çıkarın. Benim blenderım fazla köpürtmedi ama bazı blenderlar ve bazı katı meyve sıkacakları aşırı derecede köpüklendirebiliyor. Öyle bir durumla karşılaşırsanız o köpüğü mutlaka alın. Nar suyunuz acı olmasın. Şimdi şişelerime dolduruyorum. Ağız kısımlarını boş bırakıyorum arkadaşlar. Dondukça yukarı çıkıyor. Şişenin şekli bozulmasın ya da e, kapağı patlamasın diye mutlaka bu boşluğu bırakın. Sizlere de şimdiden afiyet olsun arkadaşlar. Buraya kadar izlediğiniz için de çok teşekkür ederim. Destek için abone olmayı ve beğen butonuna basmayı da unutmayın lütfen. Hoşça kalın.